Günaydın, Pelin'in Seyir Defteri'ne hoş geldiniz. Bugün keyifli bir bölümle karşınızdayız. Karşınızdayız. Çok kalabalığız artık, şizofrene bağladım. Ben Oscar ve Lokum, size gösteremiyorum ama şurada bir yerde uyuyorlar. Beraber karşınızdayız. Esasında böyle tatlı tatlı, ponçik ponçik. Ondan sonra şey konuşacaktım işte, bu dün bir şey paylaştım sosyal medyada. Sabahın altısında bir beyefendi, Hüseyin Bey, yani ismi öyle, beyanı öyle kendisinin. Bir mesaj attı bana falan, çok güldüm, onu koydum. Üstüne dedim ki size böyle mesajlar geliyorsa atın dedim. Yağdınız. Bir şey söyleyeceğim, kurban olayım size nasıl mesajlar geliyormuş ya. Hani bana Hüseyin Bey artı on sekiz altmış dokuz bekar Hüseyin. Yaratıcılıkta son nokta yani gerçekten. Yazıklar olsun. İnsan bari ya bir de onların sembolünü de koymuş oraya. Mesela artı on sekizin yanına artı on sekizi koymuş. Bekara nasıl anlattığını hiç sormayın. altmış dokuzu da Yengeç Burcu'nun temsiliyle anlatmış falan. Gerçekten yaratıcılıkla bana ata ata Hüseyin Bey mesaj attı diye ben sinirleniyorum. Sonra size sordum. Arkadaş ne dertlisiniz? Size ne biçim mesajlar <laughs> geliyormuş? Onları böyle biraz konu edip gülecektim ki bu YouTube'da yorumlar var ya hani videonun altına. Kurban olduklarım, hepiniz yorum yapıyorsunuz. Bayılıyorum. O çok önemli benim için. Tek tek de cevap veriyorum. Oraya bir arkadaş ısrarlı bir şekilde benim hemoroid yastığımla alakalı, yastık şurada bak almayı unuttum. Yorum yazıyor. Yemiyor, içmiyor. Kadın olduğunu düşünüyorum. Genelde çünkü bana sosyal medyadan kadınlar laf sokar. Hepinize öyle yani. Nedense öyle oluyor. Kadınlar sokuyor laf. Adamlar işte en fazla Hüseyin Bey gibi değişik denemelerde bulunuyor yani. Kıyamam, yazık. Neyse. Bu benim hemoroid yastığıma dair sürekli işte nasıl hemoroidiniz geçti mi, yastığınız nerede falan diye yorumlar yapıyor. Arkadaşım, hayır, o hemoroid yastığı tek kişilik. Ona bir tek ben oturuyorum. Beraber oturamayız. Yani bu kadar meraklıysan gel beraber oturalım diyeceğim ama yastık tek kişilik ana. İkincisi, herhalde uzmanlık alanı hemoroid bu dok- o bölümü şey ettirtemedim. O, o doktorlar lütfen izleyen hekim arkadaşlarım üzerine alınmasın ama sizin uzmanlık alanınız hemoroid herhalde sizde sürekli çıkıyor. O yüzden <laughs> soruyorsunuz. Sonra düşünün lan, saat sabahın bilmem kaçı, çok erken. Yine komşuları uyandırıyoruz. Yani bir insan bir YouTube kanalına ısrarlı bir şekilde girip iki günde bir videoların altına, alakasız videoların altına hemoroid yastığınız nasıl deyince diyorum ki Allah Allah ne kadar e, zamanı var. Yani bana ve bu meseleye zaman ayıracak. Ne kadar boş beleş, boş beleş lafını sevmem ama burada cuk oldu. Boş bir insansın ki sen hakikaten giriyorsun. Merak ettim. Umarım seni gerçek hayatta tanımıyorumdur. Bu arada bunu birkaç kişiye daha söyledim. Böyle bazen sosyal medyadan Gizli hesaplardan laf sokarlar size. Tamam mı? Sonra tanıdığınız biri olduğu ortaya çıkar. Çünkü bu bilişim suçları memlekette çok ilerledi. Şimdi ona uyanamıyorsunuz. Yani mesela fake hesaptan laf soktum. Pelin nereden anlayacak? Oo, çok kolay anlaşılıyor vallahi. Bak, kabak gibi çıkıyorsunuz. Mesela bu telefonda da oluyor. İşte gizli numaradan aradığınız zaman eskiden mesela anlaşılmıyordu. Şimdi vallahi bunu söylemek istiyor. Bilin, herkes bilsin. E, kim olduğu çıkıyor. Yani çok kolay öğreniliyor. Artık böyle ne yazık ki bu tip hikayelerde kabak gibi isminiz, soyadınız, ikametgahınız çıktığı için ben bazen şey yaşarım. Bu sosyal medyada bana laf sokan tiplerin bazılarının tanıdığım ortaya çıkıyor. Yani tanıdığım birinin fake hesabı diyor ve böyle oluyorum bak. Ben bununla oturdum, kahve içtim, sohbet ettim. Ben bu zihniyetle ne bileyim ben konuştum ya. Söylemiyorum genelde de bu arada. Yani hani bildiğimi de bilmezler. Oradan laf sokar, sonra buradan merhaba Pelin der. Ben de derim ki içinden Allah müstahakını versin senin. O fake hesabın ismi nedir bir kere? Yaratıcılık orada da sıfır. Her neyse. <clears throat> Videoyu çekmeden hemoroid yastığımı biri sorduğu için böyle daha ponçik duracaktım ama bir anda böyle geldi bana. Ah benim canım ciğerim, vallahi yastık tek kişilik. Link bırakamıyorum daha, bu meşhur alışveriş şeyine ortaklık kuramadık. Yoksa ben hemoroid yastığını rengarenk size linkler vereceğim. Sen alırsın on beş yirmi tane oturursun anca keser diye düşünüyorum. Peki gelelim e, Hüseyin Bey'e. Tekrar ediyorum. Hüseyin Bey böyle sabah altıda beşte mi ne mesaj attı? Yalan olmasın bilmiyorum. Artı on sekiz, altmış dokuz bekar Hüseyin olarak tekrar söylüyorum. Yani hakikaten evrenin şifresini kırdı o şifreyle, şeyle, nickle. Bana ne yazmış bak, yemin ediyorum dur şuraya not aldım. Bak. Bir ihtiyacın var mı Pelin Hanım? Çünkü sipariş vereceğim ben Hüseyin Bey'e. <clears throat> Hani sipariş alıyor kendisi. Bir ekmek, iki süt falan. Ondan sonra yalnız dul bir kadın olmanın ne olduğuna dair konuşacağım sizle. Çünkü devam ediyor. Bir ihtiyacın var mı Pelin Hanım? Nasılsın Pelin Hanım? Böyle hani o gevrekleşir. Şimdi bu gerçek hayatta yaşadığınız bir şey mi bilmiyorum ama ben yalnız yaşayan, işte dul tırnak içinde bir kadın olarak hayatımın türlü evrelerinde bunu yaşadım. Mesela işte e, isim veriyorum. <clears throat> Yemek sepetinden sipariş verirsiniz. Yemek sepetinde şimdi numaranız da var ya, böyle cep numaranız. Hey Allah'ım ya Rabbim, o numara o elden ele geçer. <clears throat> Yani günahını almayayım ama oradan olduğunu biliyorum mesela. Arar sizi. İşte diğer böyle mesela kargocular, telefonunuz onlarda olur. Hepsini bu arada hani herkes bir genellemedir bu. Her firma, herkes üstüne alınmasın ama benim bunlar hayatımda yaşadığım şeyler. Bir kargo görevlisi bana trip attı mesela, inanılmazdı yani. Ee, nakliyeciler, emlakçılar, efendim söyleyeyim eskiden taksiciler de çok olurdu. <clears throat> Hatta bu bir taksi uygulamasını ben kullanmıyorum. Yani sonuç itibariyle uzun lafın kısası, hani bu şey değil, yalnız bir kadın olduğunuzda, bu bizim memlekete özgü mü, diğer memleketlerde bu kadar çok mu? Vallahi aha da bilmiyorum ama yaşarsınız. Yani şudur bak yaşadığınız zaman, hani sizi böyle kıstırmaya çalışmazlar. Hep şu bak, bir ihtiyacın var mı abla? Ama bu ihtiyacın var mı abla?
Cümlesi bir deniz deryadır. Yani esasında size çok acayip şeyler de söylemek istiyordur. Onun içindeki o e, şey. Freud keşke şurada olaydı da beraber çekeydik seyir defterini. O içindeki bastırılmış ama soramayan ama akıl o böyle bir aklından neler geçiyor. Bir ihtiyacın var mı? Dünyanın en önemli cümlesi. Hayatım boyunca bunu çektim ben. Yani gına geldi bana bir ihtiyacım yok demekten samimiyetle. Hüseyin Bey'e de bir ihtiyacınız var mı deyince dedim ki Allah seni kahretsin. Hani hakikaten artık bezdim ulan. kırk bir yaşındayım. Yani ve de işte ne bileyim ben iki bin üçte mi ilk boşandım ben? Herhalde iki bin üç iki bin dört, bir türlü bunun tarihi hatırlayamıyorum. Ay o gün bugündür bir ihtiyacım var mı acaba? Var mı yani? Cevap vermekten anam ağladı. Her neyse size de sordum bu arada, işte dedim ya Hüseyin Bey'in mesajından sonra dedim ki ya size mesaj geliyor mu? Sormaz olaydım. Şimdi genel olarak size gelenleri şöyle bir topladım. Arkadaşlar size bana geldiği gibi bir ihtiyacın var mı gibi kibarca da gelmiyormuş. Size direkt fotoğraf geliyor anladığım kadarıyla. Çünkü bir sürü insan, yani hakikaten bak abartmıyorum. Birçok kişi bana dedi ki ya Pelin Hanım size hani söyleyeceğim de ismimi söylemeyin. Yok anam söylemeyeceğim dedim. Size video ve fotoğraf geliyor. Hatta aranızda bazılarınız sevgilisinin kocasının yanında açmış o fotoğrafı. Anam niye açıyorsunuz? Bir kere şunu soracağım. Yani tanımadığım birinden gelen fotoğrafa niye tıklıyorum? Ben asla tıklamam. Yani bazen bu böyle S M A canlı yayınlarını atıyorlar. Onlara bile açıkçası böyle yani şey yapmıyorum. Şeytan doldurur. Açmayacaksın her gelen fotoğrafı. Hele sevgili bana diyor ki bir tane arkadaşım, ismini vermeyeceğim yavrum. Sevgilimin yanında açtım, telefonu nereye atacağımı bilmiyorum diyor. Ya açmayacaksın işte yani. Ya da mesela baktın ki oradan yine böyle ne? Hüseyin Beker altmış dokuz gibi çok zeki birinden geliyorsa mesaj, hemen sevgiline ver telefonu, o açsın. O yüzleşsin. Belgeyi ilk o görsün yani. Hepinize anladığım kadarıyla tabii ki cinsel organ fotoğrafı yolluyorlarmış. Böyle daha penis diyeyim, ne diyeyim yani kibarca. Bir de yani çok enteresan. Dedim ki girizgah var mesela, merhaba. Bir ihtiyacınız var mı? Baktı ki cevap vermiyor. Ben bizim elimizde böyle bir şey var, size uygun mudur falan gibi mi geliyor bu dedim. Hayır dedi ya, merhaba falan yok. Çat katalog yolluyor mübarek. Hani <laughs> anladın mı? Küfredeceğim şu YouTube'da ne kadar edilebiliyor daha çözemiş değilim. Yoksa vallahi edeceğim. Şey mi yani bu? Dur tatlandırıcımı alayım. Bizim e, Cem Yılmaz'ın kulakları çınlasın. Seviyorum. Aşçısından amirine kadar herkes var. Biz katalogdan baktık, size bunu uygun bulduk falan gibi mi yolluyorlar yani? Diyorum bakın videonun başında da söyledim. Bilişim suçları müthiş çalışıyor. Üşenmeyin. O kataloğun sahibini bir bulun. Bakalım biz kataloğu bir de canlı görelim yani. Oradan fotoğraf atmaya benzemez. Karşılıklı bir oturalım. Değil mi? Siz bir beyanda bulundunuz. Bir mal beyanında bulundunuz. Bunu bir de karşılıklı konuşmak lazım.
diye düşünüyorum. İpin ucunu bırakmayın böyle Allah Allah. Bana çünkü ben e, şaşırdım. Bana daha hiç öyle bir fotoğraf gelmedi. Bu videodan sonra e, gelirse gerçekten tekrar <laughs> söylüyorum. E, ben bilişim suçlarına gitmeye hiç üşenmem. İşim gücüm yok. Karantina, karantinaymış, pandemiymiş falan öyle tembellik de etmem. Kataloğu beraber e, şeylerle, ne derler? Memur beylerle beraber bakarız. O yüzden ona göre atın bana atıyorsanız e, kataloğunuzu. Sanal dünyanın flört şifresini kıracağım falan diye buraya romantik bir cümle koymuştum ama ne flört ayol, direkt bodozlama fotoğraf ve video atılıyor. Bu arada şimdi şunu da söyleyeceğim. Erkek e, takipçilerden ve erkek arkadaşlarımdan, işte dostlarımdan, tanıdıklarımdan. Erkek arkadaş deyince hep böyle ters anlaşılıyor. Onlar da bana şöyle bir şey söylediler. Pelin sen böyle kadınlara sormuşsun da bize gelenleri görmek ister misin? Dedim ki yollayın ya, ne gelmiş olabilir? Arkadaşlar bazılarına bakamıyorum. Bak çok ciddi söylüyorum. Asla bakamıyorum. Bazı bir, bir kere fotoğraf atmıyor. Kadınlar adamlara video atıyor. Bak ben net söyleyeyim. Hani adamlar kadınlara tek kareli işte şey beyanı, mal beyanında bulunuyor. Kadınlar video çekmiş. Abla kafasını göremiyoruz. Ama yani böyle göğüsten altı, yani o göğüsü de arada görüyoruz. Yani şu bölgeden aşağıda video. Bayağı tanıtım videosu gibi. Hani böyle mesela ne bileyim ben ürün tanıtımları oluyor. İşte nerenin oluyor? Bu böyle hani tatil köylerinin falan tanıtımları olur eski. Ya da otellerin hani var ya burada böyle mutfağımız var. İşte efendim beş e, dünya mutfağı burada. Sushi yapılıyor. Efendim yataklar işte su yatağı falan. Hani bildiniz tatil köyü tanıtımı gibi kadın kendini tanıtmış. Bir bölgeyi sadece tanıtıyor ama. Ben dedim ki bu kadın tanı bak dedim bana yalan söylüyor. Bunları tanıyorsunuz siz değil mi dedim. Bu tanıdığınız bir hanımefendi herhalde. Bu böyle sexting denen bir şey var ya hani sen de yol veriyorsun hani sen de kuyruk sallıyorsun. Karşılıklı cinsel içerikli mesajlaşma mı bu dedim. Bu ne bu dedim böyle kato. Dedi ki yemin ediyorum çoluğumun çocuğumun çoğu da evli barklı adamlar bu arada bunlar. Çoluğumun çocuğun üstüne yemin ederim Pelin ben bu kızı tanımıyorum dedi yani. Hani mesleki olarak tanıyorum aynı meslek mensubuyuz. Ama dedi hiç öyle bir şeyim olmadı. Dedim ki bunu gece kız <laughs> bunu dedim durup atlet saat kaçta atıyor bunu dedim. Gece mesela birden sonra falan o tatil köyünün kapıları sonuna kadar açılıyor arkadaşlar. Ve bir tanıtım videoları. Allah Allah. Allah Allah. Dedim ki karının bu videolardan haberi var mı? Hepsine sordum. Hepsi karısına göstermiş. Yani beni yemiyorlarsa eğer hakikaten hepsi karıcığına göstermiş. Zaten göstermesi lazım. Maazallah karısı o videoları görürse o cep telefonunu yutarsın. Yani gerçekten bu şuradan o telefon aşağı iner. Çıkışını bizim bu hemoroid yastıkçı eğer izliyorsa onunla ortak bir yol buluruz. <laughs> Çıkışına bakarız yani ama girer aşağıya iner.
Ee, şunu analiz edebildim ben. Bir buçuk gün falan sizden bayağı bir yani yüze yakın mesaj geldi. Yüzlerce değil ama yüze yakın geldi. Arkadaşlar kadınlar daha sert. Yani adamlar işte en fazla e, güdük aklıyla ne diyor? on sekiz bekar Hüseyin bir ihtiyacın var mı falan diyor yani. Hani. Ama kadınlar şey falan atıyor mesela, bir video atmış. Ben bir kere çok güzel. Yani kadın çok güzel. Yani baba baktım yüzünü göremedik keşke. Yüzünü de göreydik de tabii yani hep aşağı tarafı görüyoruz. Mesela diyor ki bunu beğenmediysen şu açıdan diyor. Allah Allah, her açıdan evin her yerinde çekmiş kadın kendine. Enteresan. Tanınmayacağını zannedenler var. E, yavrucuğum dövme var çoğunda. Şimdi ben her yeri dövmeli bir insan olarak biliyorum ki ben yani mabadımın fotoğrafını her yerde tanırım. Mabadımda dövme var. O dövmede bir tek bende var. Şimdi bu ablaların da dövmeleri birbirine benziyor ama yani ayırt edilirler. Evli olanlar varmış arasında. Yani abla kendini çekiyor, bir adama atıyor, adam da evli. İçeride de kocası var, o da PlayStation oynuyor herhalde. Hoş geldiniz e, yeni dünya düzenine. Bak gerçekten hep söylüyorum, bana marjinal falan diyorsunuz ya işte dövmeliymiş, yok efendim saçı böyle, başı böyle. Ağzım açık izliyorum. Böyle bir şey olamaz. Bir kere bence bir adama hallenebilirsin. Bir adamı beğenebilirsin. Bir kadını da beğenebilirsin. Bu günah değil, bu suç değil ama bir bak, profile bak. Bak orada adam karısıyla fotoğraf koymuş. Canım demiş, sevgilim demiş, doğum günü pastası üflüyorlar falan. Bak adamın bir karısı var ya. Sen hayırdır, ne münasebet ve nasıl bir cesaretle bu videoyu böyle servis ediyorsun? Sonra diyorlar ki kadın kadının yurdudur. Benim hiç yurdum değil vallahi açıkçası. Bugüne kadar hiç öyle çok yurdum olan kadına da denk gelmedim. Böyle bir maceram var benim şahsi yaşadığım bu arada. Yani hani işte kadınların bu cesur olmasıyla ilgili. Ben ev, zamanında evliyken, bak evliyken sinirleniyorum. Bir abla böyle mesaj attı. Ama yani burada asla söyleyemeyeceğim bir üslupla mesaj attı eşime. O zaman da bizim e, yani ben telefonu elimdeydi. Hani bu zorla yapıyor, yani zorla adamın telefonunu almıyordum. Onun gönül rızasıyla telefon benim elimdeydi. Şifremizi bilirdik. Aa, ben bunu bir gördüm, kalp krizi geçiriyordum. O da zaten şok oldu ve ben sonra videoyu çevirdim. Kamerayı kendime. Hanımefendiye bir video çektim. Aynen bu seyir defterinin ilk girizgahını kendisiyle yapmışızdır. Dedim ki merhaba canım. Hayırdır, ben karısı, bir ihtiyaç varsa ben geleyim, ben yapayım, e, talebinizi ben yerine getireyim. Bu kadar kibar söyleyebiliyorum. Sonra ne oldu derseniz yüzsüz bir şekilde cevap verdi. Hani ben utanmasını falan beklerdim. Aa özür dilerim falan. Yok yahu. Aa bak tansiyonum çıkıyor. Dedi ki ya ne olacak canım, bir kere de biz, e, biz ben geleyim işte böyle kibar. Bu nasıl bir ardamarı olmama halidir? Ardamarı çatlamış demiyorum, bence doğuştan yok.
Bu çok fazla var. O yüzden hani böyle erkeklere ben bu story paylaşımı ve bu seyir defterini çekerken erkeklere böyle biraz şey gider yapacaktım. Hani yapmayın kadınlara falan ama yemin ediyorum yüz tane kişiye sordum. Benim benim etrafımdaki erkek arkadaşlarım, dostlarım çok tacize uğruyor demek ki. <laughs> Ve de kadınlar çok daha ileri gidiyorlar. Ha son şöyle kapatayım. Erkek tacizciler, yani erkek ee, bu ne derler sıkıntı veren canlılar. Buna tam bir sıfat bulamıyorum. Erkek e, sosyal medyada erkek olup da kadınları rahatsız edenlerin arasında bir böyle grup var. Onlar da şiirle rahatsız edenler. Benim en ayar olduklarım. Akrostiş. Buraya not aldım yanlış söylemeyeyim diye. Akros, akrostiş yazıyorlar. Yani P'lerin P'si E, L, N. Hani anladın, pırasayla başlıyor, elmayla devam ediyor gibi. Şiir yazıyor. Böyle şiir yolluyor. Diyor ki günaydın benim prensesim. Her sabah yazıyor bunu. Bana öyle bir iki tane vardı. Ben dedim ki hayırdır babanın oğlu muyum ya, bir git dedim ya. Ben hoşlanmam böyle şiirden falan dedim yani. Basacağım bloğu beynine dedim. Sustu. Bir de böyleymiş mesela şu kibar kibar. Sizinle keşke karşılıklı şiir okusaydık. Yani ya zaten e, penisinin fotoğrafını yolluyor ya da akrostik şiir yazıyor. Or- ortası yok. Ortası hakikaten kalmamış. Kısacası bu sosyal medya e, icat oldu, mertlik bozuldu hikayesi var ya, dönüp oraya geliyoruz. İnsanların birbirinin hayatına böyle pervasızca girme hakkını vermedi bize sosyal medya. Evet, birbirimizden haber alıyoruz, faydalı paylaşımlar yapıyoruz. Bak mesela dün e, çok faydalı bir e, seyir defteri girdi ve o bir seri. O devam edecek de birbirimize oramızın buramızın fotoğrafını yollamak için kurulmadı e, sosyal medya e, diyorum ve e, bu arada izleyenler içinde de bunu hayatında yapmış olan varsa akıl fikir ihsan eylesin. <laughs> Allah size akıl fikir diliyorum. Yarın görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Hemoroid yastığıyla çekeceğim bir sonrakini. Takipte kal.